Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber elli altı K olacağız. Görüyorsunuz elli beş K dokuz yüz doksan dört kupayım. Ve Colette olacağız. Kostümü yeni aldım bu arada. Çok güzel. Ve elmas mücevherimi görüyorsunuz. Neyse. Aa, sesler gelirse özür dilerim. Şu an kapıyı kapamaya gidiyorum. Lanet evdekiler ses çıkartıyor. Tamam, en köşeye de geçtim. Şimdi oynayalım. Yani inşallah kazanırız. Eksi on bir yemek istemiyorum. Net kazandık. Bu harita yakın dövüşçüler alınmaz. Tamam, hani Mortis biraz sıkıntı da. Hadi bakalım. Senin ulti attın mı? Hatırlamıyorum. İnşallah atmamışımdır. Atmışım. Hasar da vermişim bir de. Aha, gol. Güzel. Hastayım bu arada, kusuruma bakmayın. Güzel. Tamam. Abo tuttu. Öldük. Tamam. Ama yaptık. Çok iyi. Niye bu yıldız oyuncu oluyor? Bunun olması gerek. Neyse. Yipi. Aldık. Ve elli altı K olduk. Hadi görüşürüz.